Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün sizlere Wi-Fi sinyal arttırıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. En önemli malzememiz teneke kutu ve maket bıçağı. Şimdi şu arka kısmını, şu kısmını değil, şu arka kısmını kesiyoruz. Şöyle, şöyle hızlıca keseyim ben. Amma da zor kesiliyor ha. Evet. Sonra dik bir şekilde şöyle şuradan aşağı indiriyoruz. Şöyle fırçamızı keserek indiriyoruz. Kestik, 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 indirdik. Bunu yaptıktan sonra şu orta kısmına kadar, şu kadar bir parça kalacak şekilde bırakacağız şimdi. Bunu da bir kalemle çizeyim ben. Şimdi kafam karışır falan. Benim kafam çok çabuk karışır o yüzden. Şöyle. Sonra şu kısmını keseceğiz artık. Şöyle. Makas, makas daha çabuk yapar bu işi. Şimdi şöyle şöyle. Evet. Yaptık. Sonra şöyle yaptık. Bu kısmını şöyle ters çeviriyoruz. Şöyle açalım. Bunu modemin şu kısmını antenin üstüne koyduğunuz zaman ne tarafa çevirirseniz o tarafa sinyal daha çok gidecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.